Sultanlar Ligi'nin son iki sezonun şampiyonu Fenerbahçe'nin hamleleri merakla bekleniyordu. Uzun süredir sezonun ilk yarısını Çin'de geçiren Melissa Vargas için müjdeyi Ali Koç ilk kez açıklamıştı. Milli pasör çaprazı tüm sezon boyunca Fenerbahçe'de forma giyecek, ayrıca üç senelik anlaşmanın altına imza attı. Son üç sezondur Melissa'nın devre arasında takıma katılması, sezonun ilk yarısı için büyük sorun teşkil ediyordu. Fenerbahçe'nin zaman zaman Şampiyonlar Ligi'nde zorlandığı görüldü. Geçtiğimiz sezon ise Vargas'ın takıma katılışı ise olaylı olmuştu. Çin'de tüm sezonu sakatlığı nedeniyle kulübede geçiren Melissa, son bir maç kala İstanbul'a gelmiş ve lisansı ucu ucuna yetiştirilmişti. Fenerbahçe bu lisans işini Çin kulübüyle istişare ederek gerçekleştirmişti. Bu sezon ise krizin adı Arina Fedorovtseva oldu. Rus smaçör son yıllarda Fenerbahçe'nin hatta Sultanlar Ligi'nin en etkili smaçörleri arasında yer alıyor. Özellikle smaç servisleriyle rakibin ritmini bozan Rus yıldız, şampiyonluklarda önemli rol oynadı. Sezonun sona ermesiyle Arina'nın Çin'e gideceği resmileşti. Rus smaçör bunun yanı sıra Fenerbahçe ile iki nokta beş yıllık sözleşme imzaladı. Yani Arina'nın takımdan sadece yarım sezon ayrı kalması bekleniyordu. Yeni gelişmeye göre Rus yıldızın takıma geri dönüşünde tehlike çanları çalmaya başladı. Olimpiyat sezonu sonrası Çin, ligin yirmi altı Ekim'de başlayacağını duyurdu. Bitiş tarihi ise sekiz Mart iki bin yirmi beş olarak planlandı. Buna göre Arina lig bitene kadar Çin'de kalması halinde Sultanlar Ligi'nin ikinci yarısı ve Şampiyonlar Ligi'nde forma giyemeyecek. Sultanlar Ligi'nde lisans işlemi Ocak ayının son gününde tamamlanıyor. Fenerbahçe'nin bu krizi çözmek adına seçenekleri bulunuyor. Sarı lacivertli kulüp, Arina'nın Çin ekibi ile müzakere edip Rus yıldızı Ocak ayında Türkiye'ye getirebilir. Aynı zamanda Arina'nın menajerlik şirketi ile kulübün arasının iyi olduğu biliniyor. Menajerlik şirketi bu lisans problemini Fenerbahçe lehine çözebilir. Rus smaçör, Çin'e transferi için para iddialarını yalanlamıştı. Gelecek sezon Çin'de oynayacağım. Bunun için birçok sebep var. Hepsini açıklayamam ama internette söylendiği gibi ve söylentilere göre bunlar sadece maddi şeyler değil. Ailem ve menajerimle bir karar verdik. Farklı deneyimler her zaman bir büyüme noktası ve konfor alanından çıkış yoludur. Arina'nın durumu ile ilgili görüşlerinizi bekliyoruz. Fenerbahçe sizce onsuz bir kadro ile nasıl bir voleybol oynayacak? Videoyu beğenmeyi unutmayın.